Evet. Hocam saygılar. Şu an Narlıdere'deyiz. Ee, halkımıza Aşık Veysel'i soracağız. Nasıl tanıyorlar bir öğrenelim. Evet. Kanka gel. Abiler sorayım mı? Evet, burada bir insan var, ona sormak istiyorum. Sizin sayenizde. Merhaba abi. Abi bir röportaj, yap röportaj yapıyoruz da Aşık Veysel hakkında ne biliyorsun, bize söyler misin?
Aşık Veysel hakkında.
Evet abi.
Oo, hiçbir şey bilmiyorum desem. Yok yok. Önemli bir şairimiz.
Evet.
Halk ozanı, değil mi?
Evet.
Yani değerli bir...
Teşekkür ederiz abi. <laughs> Teşekkür ederiz. Evet. Diğer bir e, şey soralım. Evet Mehmet Bey. E, röportaj yapıyoruz da Aşık Veysel hakkında ne biliyorsun, bize söyler misin?
Kanki ne haber? Kanki hiçbir şey bilmiyorum.
<laughs> Bu da sağ ol. Teyzeme sormak istiyorum. Merhaba teyzeciğim. Merhaba teyzeciğim, bir şey sorabilir miyiz? Aşık... Evet, bir bakkala girelim. Bakkala girmek istiyorum. Bakkalda neler biliyorlar onların hakkında onu soracağım. Bakkal doluymuş, boş ver. <laughs> Kanka bakkal dolu. Şu kızlara soracağım, gel. Ne? Var mı iddiaya? Gel lan.
Karşıya karşıya geçiyor. Çok tehlikeli.
Evet. Şimdi karşıya geçiyoruz. Kanka içeri giriyorlar. Acil bir şekilde koşmamız gerekiyor. Evet. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Bir şey sorabilir miyiz? Ee, biz bir röportaj yapıyoruz da Aşık Veysel hakkında bir şeyler söyler misiniz bizim için?
Ee, üzgünüm, zamanım yok, gitmem lazım.
Tabii, teşekkür ederim.
Kimse bir şey bilmiyor ya.
Aşık Veysel hakkında gördüğümüz gibi kimse yani bir şey bilmiyor. Ama biz sizin için Aşık Veysel hakkında bir sürü bilgi toplayacağız. Evet, Narlıdere'de röportajımız sürüyor.
Karşı taraftan geçiyor.
Karşıya geçelim. Karşı taraftan geliyorlar, evet. Karşı taraftan gelen iki kişiye sormak istiyorum. Ah, bizimkiler.
Bizden değil kanki.
Evet. Merhaba, bir şey sorabilir miyiz? Aşık Veysel hakkında ne biliyorsunuz? Sizden bir röportaj alabilir miyim?
Yok abim, geç kaldım, şeye gidiyorum.
Kimse bize cevap vermiyor. Bizi deli sanıyorlar. Bizi takmıyorlar. Hocam size çok teşekkür ediyorum. Böyle bir ödev verdiğiniz için bize. Kimse bilmiyor Aşık Veysel'in kim olduğunu.
Aa dayı geliyor.
Evet. Bir dayı geliyor. Ona sormak istiyorum. Ama telefonla konuşuyor, olmaz kanka. Gidelim.
Hala, hala kimse bulamadık. Koskoca Narlıdere'de kimse yok. Röportajıma teyzeye sorsak o da bilmez kanka. Bence karşıya geçelim, şu abiye soralım. Çok iyi bilecek gibi üniversitede bir genci besliyor, benziyor. Besliyor. Evet, karşıya geçiyoruz. Evet, geçelim. Merhaba abi. Bir şey sorabilir miyiz? Aşık Veysel hakkında röportaj yapıyoruz da Aşık Veysel hakkında bize bir şeyler söyler misin?
Allah yok abi, şimdi geç kaldım ya.
Abi yolda hemen beraber gidebiliriz yani. Herkes bu soru soruyor. Ödev yapmak zorundayız.
Açlık ve hayır, konu neydi?
Ödev yapmak zorundayız.
Aşık Veysel.
Aşık Veysel.
Açlık ve insan.
Aşık Veysel.
Aşık Bey. Halk ozanımız.
Ha, Aşık ve Aşık Veysel. Ne diyeyim ki onun hakkında yani, güzel bir şairimiz açıkçası yani. Yani nasıl yani ne diyebilirim ki başka?
Sağ ol.
Tabii abi, teşekkür ederim.
Yani güzel.
İyi günler. Evet. Bir abiden daha bilgi aldık. Gidiyoruz. Şu abi kaldı, ona da bir soralım. En iyisi bu kadar biter. Merhaba, bir şey sorabilir miyim? Aşık Veysel hakkında bize biraz bilgi verir misin abi?
İşim var ya şu anda.
Kimse Aşık Veysel hakkında hiçbir bilgi vermiyor. Ne yapalım, artık çocuklara kaldık ya da bakkala kaldık. Bakkala gidelim abi. Çiğ köfteciye de gideriz abi. Çok güzel. Röportajımız devam ediyor. Biz de Erol Market'e girelim. Çok susuz kaldık. Gözlerimiz açılmıyor. Evet. Birine sormak için bakkala girmek istiyorum. Bakkal dolu. Şu ablalara soralım. Merhaba. Ee, biz bir röportaj yapıyoruz da Aşık Veysel hakkında. Bize bize, bize biraz bilgi verir misiniz?
Aşk mesela.
Bilgi?
Yani
Ablacığım siz verir misiniz bize Aşık Veysel hakkında biraz bilgi?
o yabancı herhalde. Yok, bilmiyorum. <laughs> Yan tarafa sorursak onlar daha iyi bilir ama
Merhaba. Abim biz Aşık Veysel hakkında e, röportaj yapıyoruz da Aşık Veysel hakkında bize biraz bilgi verir misiniz?
Nerede yayınlanacak arkadaşlar bu?
Ee, biz okula ödevimizle okulda yayınlayacağız.
Evet. Neden Aşık Veysel? Bir çalışmanın konusu nedir?
Ee, Aşık Veysel hakkında bilgi ediyoruz çünkü Aşık Veysel'i seçtik o yüzden.
Ya bir ders ödevi mi hazırlıyor? Dönem ödevi mi hazırlıyor?
Evet, ders ödevi.
Ya Aşık Veysel e, Türkiye'nin geçmiş hemen hemen en iyi ozanlarından, en iyi halk ozanlarından bir tanesidir.
Evet.
Sivas zaten biliyorsunuz.
Evet biliyoruz.
E, benim sadım, sadık yarim kara topraktır diyen, başka da bir şey söylemeye gerek kalmayan bir ozandır.
Evet. Teşekkür ederim abicim.
Rica ederim, rica ederim.
Kolay gelsin.
Çok kısa oldu ama neyse.
Olsun abi, teşekkür ederiz. Evet, röportaja devam ediyoruz. Çiğ köfteciye gidelim lütfen. Aa, marketimize soralım. Selamünaleyküm abi. Abi bize Aşık Veysel hakkında biraz bilgi verir misin?
Oğlum bilmiyoruz ki lan. Aşık Veysel e, çok eski bir Türk halk müziği sanatçımızdır.
Evet.
E, çok değerli bir insanımızdır.
Evet.
Çok de, çok değerli bir halk ozanımızdır.
Doğru abicim, teşekkür ederim.
E, ülkeye çok katkılarında bulunmuştur müziklerinden dolayı. E, yaptığı müziklerden, çalışmalardan e, gerçekten e, iyi bir insandı.
Çalışmalardan da. Teşekkür ederim abicim.
Bir tane türkümüz bir tane türkü söylersen abi.
Sana da
E, türkü söylemeyelim. Çünkü sesimiz iyi değil. Onun yaptığı güzel müziği mahvetmeyelim.
ee, bir kıtasını söyleyeyim bari abi.
E, söylemeyelim daha iyi olur.
Peki abicim, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hayırlı işler. Evet, gidiyoruz şu an. Malıdere'deyiz hala. Bilgi toplamaya devam ediyoruz. Röportaj hakkında. Ee, buraya girsek olmaz. En iyisi biz bir abimize soralım. O bilir belki. Abi Aşık Veysel hakkında bize biraz bilgi verir misin?
Oğlum de git canım. <laughs> Birader de git ya.
Evet, abimiz de bir şey bilmiyor. Gidelim bari. Evet, bir de diğer bakkalımıza gidelim sayın seyirciler. Devam ediyoruz. Bir de babama soralım. Merhaba baba. Aşık Veysel hakkında bize biraz bilgi verir misin?
Aşık Veysel hakkında bilgi istiyorsunuz, öyle mi? En büyük aşıklarımızdan, ozanlarımızdan biri. Memleketimize yakın hemşerimizdir kendisi. Saygıyla anıyoruz.
Teşekkür ederiz. Evet, röportajımıza devam ediyoruz. Bakalım mahallenin diğer sakinlerine bir de soralım. Bakalım onlar hakkında, Aşık Veysel hakkında neler biliyorlar. Bir de kahveyi soralım mı arkadaşlar? Merhaba abi. Ee, biz bir röportaj yapıyoruz da Aşık Veysel hakkında bilgi istiyoruz.
Gel. A- Aşık Veysel'in ben sana şöyle bilgisini veririm. Benden Aldara doğma büyüme hani buradayız da e, Alevilerin içinden Aşık Veysel'i çok aşkı yaşamış ama onlardan böyle e, nasıl diyeyim sana biraz da otur şöyle adam gibi böyle ayaküstü yapma.
Evet. Evet.
Aşık Veysel deyip gelip lap diye soruyor. Sen şimdi ben sana Yıldız Tilbe'yi sorsam sen bana ne diyeceksin?
Biz de zaten sizden bilgi öğrenmek için geldik abi. Biz biliyoruz ama sizden biraz da halkımız biliyor mu bu bilgileri?
Aynen.
Onu sormaya geldik. Onu araştırmaya geldik.
Tabii Aşık, Aşık Veysel gözlerini zamanında kaybetmiş. Sazı hiçbir şekilde müzik dersi almadan, anladın mı?
Evet.
Hiçbir e, ek bir ders almadan sazı kendi çalmaya başlayıp kendi öğrenmiş, kendi yazıp kendi söylemiş, anladın mı? Bir kız için hayatını mahvetmiş.
Evet abicim.
Bizim eski bir, nasıl derler ona, bir figürümüz diyeyim sana ona.
Ozanımız.
Manevi değerimiz diyelim hani. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ederiz abi. Teşekkür ederim abicim.
<laughs> Kardeş bunu bir
Kolay gelsin. İyi günler. Evet. Röportajımız tüm hızıyla devam ediyor. Bakalım başka soracak kimse var mı?
Ee, bir de bakkalımıza gidelim. Diğer bakkalımıza gidelim.
Dost dost diye nice nicesine sarıldım.
Evet, biraz koşalım.
Dost dost diye nice nicesine sarıldım.
Bizi dövmeseler iyidir.
Benim sadık yarim kara topraktır.
Bakkalda kimse yok. İnanılır gibi değil. Bakkalı serbest bırakmışlar gitmişler.
Beyhude dolandım ey yar, boşa yoruldum.
Bir de pidecimize gidelim.
Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.
Tüm hızıyla devam ediyoruz. Kameramanım Burak. Evet, devam ediyoruz. Pidecimize geldik. Ondan da bir röportaj alarak röportajımızı sonlandırmak istiyorum. Selamünaleyküm.
Eyvallah, hoş geldiniz. Buyurun efendim, buyurun.
Abi, ee, biz bir Aşık Veysel hakkında röportaj yapıyoruz da bize Aşık Veysel hakkında biraz bilgi verir misin?
Ne bilgi vereyim Aşık Veysel. Ne diyeyim sana ben şimdi?
Biraz bilgi istiyoruz abi. Aşık Veysel hakkında ne biliyorsan bize.
Aşık Veysel iyi bir ozanımızdı yani.
Bu kadar mı abi?
Bu kadar abi.
Evet, röportajımız.
En iyi ozanlar.
Evet, bir de Gökhan abimize soralım. Gökhan abi, Aşık Veysel hakkında biraz bilgi verir misin bize?
İyiydi yani.
Bu kadar mı abi?
Aynen.
Tabii, teşekkür ederiz. Yetmiyor abi, teşekkür ederim. Hadi kolay gelsin. Evet kameranın röportajımız burada bitmek üzeredir. Ve bitirdik. İyi günler diliyorum. Ödevimizi inşallah beğenir hocamız. Teşekkür ederim. İyi dersler.
Dost dost diye nice nicesine sarıldım. Dost dost diye nice nicesine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım ey yar, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.